Merhaba, iyi günler. Nordmende Whale T V'lerde fabrika ayarlarına resetleme ve kanal kurulum nasıl yapılır bu videoda size anlatacağız. Öncelikle ayarlar bölümüne geliyoruz. Menüden ayarlar bölümüne geldikten sonra ayar kısmına geliyoruz sol tarafta. Tüm ayarlara tıklıyoruz. Tüm ayarlara tıkladıktan sonra cihaz tercihi, daha sonrasında ise T V'yi sıfırla seçeneğine tıklıyoruz. Bu işlemi onayladıktan sonra televizyonumuzun sıfırlama işlemi başlamış bulunmaktadır. Resetleme işlemi yapılıyor. Siliniyor yazısı geldi. Resetleme işlemi devam ediyor. Resetleme işlemi tamamlandı. Kurulum ekranı açılacaktır. Kurulum ekranı açıldı. Buradan standart ilerlemeyi Türkçe, Türkiye. Buraları atlayabiliriz. Devam et. Kablolu kablosuz bağlantısını sonra yapabilirsiniz. Tümünü seç deyip kabul et işaretliyoruz. Devam edip kurulum işlemini tamamlıyoruz. Tamam işaretine tıklıyoruz. Kumandanızda şu işaret. Şuna bastıktan sonra bu ekran açılıyor. Bu ekran açıldıktan sonra T V izle seçeneğine geliyoruz. T V izle seçeneğinden uydu seçeneğine tıklıyoruz. Karşımıza böyle bir ekran açılacaktır. Kanalı yükle seçeneğine tıklıyoruz. Kanal kurulumundan uydu kurulumuna geliyoruz. Uydu kurulumundan ise T K G S ayarlarına tıklıyoruz. T K G S ayarlarından tercih edilenler listesini seçmeden tercih edilenler listesini seçiyoruz ve H D seçeneğini işaretliyoruz. H D seçeneğini işaretledikten sonra geri çıkıyoruz. Uydu ara seçeneğine tıklıyoruz. T K G S'yi işaretliyoruz ve başlat seçeneğini tıklıyoruz. Tekrar H D seçeneğini seçiyoruz. Burada H D seçeneğini seçtikten sonra işlem devam ediyor ve kanalların kurulumunu sıralı bir şekilde gerçekleşmiş bulunmaktadır. Kanallarımızı kontrol edelim sıralı bir şekilde.
Şimdi de ölümün karşısında beni çaresiz bırakacaksın.
Kanallarımızın olduğunu zaten görüntülüyoruz.
Tarafından dolandırıldığı.